Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin. Ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in. Minel âne ila kıyamı yevmiddin. Elhamdülillahillezî cealena minel mutemessikîne bi vilayeti emiril mu'minin vel e'immeti min vuldihil ma'sumin. Allah'a hamdü sanalar olsun ki bizleri Emirül Müminin Ali ibn Ebi Talib ve pak temiz evlatlarının vilayetinde olan, onların vilayet gölgesinde olanlardan karar kılmıştır. Allah'a hamdü senalar olsun. Öncelikle vilayet ve imamet bayramı olan Gadir Hum bayramını tüm ümmet, tüm Şialarla birlikte siz Emirül Müminin Şialarına da tebrik arz ediyorum. Allah bizlerin hayat ve yaşamını, mematını Emir el Mümininin sevgisi üzerine karar kılsın. Önemli bir gündeyiz. Gadir Hum, Emir el Mümininin imamete, vilayete atandığı gündeyiz. Gadir Hum tarih boyunca beşeriyet üzerinde derin izler bırakmış, büyük etkiler yaratmıştır. Ve bu etkiler kıyamete kadar, bu izler kıyamete kadar da kalıp devam edecektir. Gadir Hum olayı ve Gadir Hum hadisesi imamlarımız ve özellikle Peygamberimizin hayatında çok önemli bir yeri olmuştur. Gadir Hum olayından sonra imamlarımız Gadir Hum bayramını resmi bir şekilde yaşamasını, ihya edilmesini taraftarlarına, şialarına sık sık tavsiyelerde bulunmuşlardır. Gadir Hum hakkında birkaç noktayı zikredeceğim. İnşallah İyi dinleyelim. Gadir Hum'un azameti, Gadir Hum'un önemine inşallah vakıf olalım. Gadir Hum hakkındaki önemli nokta ve meselelerden ilki Gadir Hum'un azameti, Gadir Hum'un değeridir. Gadir Hum meselesinin önemi ve azameti Maide suresi altmış yedinci ayeti kerimede açık ve net bir şekilde zikredilmiştir. Okuyan herkes bunu görebilmektedir. Ya eyyüher Resul belliğ ma unzile ileyke min rabbik. Ey Peygamber, ey Resulumuz, sana indirilen bu emri tebliğ et, iblağ et, bu emri bildir. Ayetin devamı emrin azametini, emrin önemini açıklıyor. Öyle bir emir ki, öyle azametli bir emir ki ve in lem tef'al fema bellagte risaletehu. Eğer bu emri bildirmez isense, bu vazifeyi yerine getirmez isense, risalet görevini yapmış sayılmazsın. Yani bu emrin değeri senin risaletinle eşdeğerdir. Ayete dikkat edin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme vahyolunan hiçbir konu hakkında bu tabir kullanılmamıştır. İlk başta ayetten de anlaşıldığı gibi Peygamberimiz meselenin iblağı bildirilmesi konusunda endişeye kapılıyor. Bir endişe yaşıyor. Yani halk bunu kabul edecek mi? Bu emri bildirdiğimde teslim olacaklar mı? Ya da ne gibi sonuçlar doğuracak diye endişe duyuyor. Peygamberimizin endişesi ve bu endişesine cevabı ayetin son kısmı veriyor. Vallahu ya'simuke minen nas. Yani peygamberim, endişe etme, tereddüt etme, Allah seni koruyacaktır. Ya da bir başka tabirle bu halkın işi değil, bu Allah'ın işidir, seni koruyacaktır. Bu öyle bir emir değil, halk kabul etsin ya da etmesin. Bu öyle bir emirdir ki halk kabul etse de etmese de Allah bunu takdir etmiştir. Allah bu e, azameti, bu yüceliği Emir el Müminine vermiştir.
Yani insanların hepsi bir peygamberin peygamberliğini reddettiğinde o peygamberin risaleti düşer mi? Düşmez. Çünkü insanlarla alakalı bir mesele değil. Bu mesele Allah'ın takdir gördüğü bir meseledir. Namazı tüm insanlar inkar etsin, namazın farizası düşer mi? Düşmez. Bu birinci noktaydı. Gadir Hum'un azameti ve değeri. İkinci noktada ise Gadir Hum olayından sonra inen Maide suresinin üçüncü ayeti kerimesidir. El-yevm ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'e dine. Bugün sizin dininizi kemala erdirdim. Bugün dininiz kemale erip nimeti size tamamladım ve İslamiyet'i din olarak size, size sunulmasına razı oldum. Yani nimetin kemalı ve nimetin tamamlanması bu emirin iblağıyla gerçekleşmiştir. Peygamber Maide suresi altmış yedinci ayetini iblağ ettiğinde Allah dini kemale erdirdi, nimeti tamamladı. Hiç şüphesiz bu iki ayeti kerime Gadir Hum olayının azamet ve öneminin nişanesidir, kanıtıdır. Resulullah o gün, yani Gadir Hum günü otuz bin zikreden var, daha fazla zikreden rivayetler var. Hacıların hepsini bir araya toplayıp onlara bir konuşma yaptı. Resulullah konuşmasına bir soruyla başlıyor. Konuşma yapmadan önce orada bulunan hacılara bir soru soruyor ve bu hacıların verdiği cevap doğrultusunda hutbesini irat ediyor. Hutbe okuyor, konuşma yapıyor. Resulullah konuşmasına başlamadan önce insanlara sorduğu bu soru da Mevla kelimesinin saptırılmasını engellemek içindi. İnsanların, halkın mazeretlerini ve bahanelerinin önüne geçmek içindi. Resulullah konuşma yapmadan önce halka sorduğu ilk soru şu olmuştu. Elestu evla bikum min enfusikum? Benim sizin üzerinizde sizden daha fazla tasarruf hakkım var mıdır, yok mudur? Yani peygamber olarak size sizin nefsinizden daha evla değil miyim? Sizin nefisleriniz üzerinde vilayet sahibi değil miyim?
Ashab hep birlikte galibela, evet ya Resulallah, sen bize nefsimizden daha evlasın. Bizim nefsimizde tasarruf hakkına sahipsin. Parantez içerisinde arz edeyim. Kur'an-ı Kerim'de Ashab suresi altıncı ayette peygamberin halkın üzerinde olan tasarrufundan söz etmiştir. Ayet buyuruyor ki: "En-nebiyyu evlâ bil mu'minine min enfusihim." Peygamber inananlar üzerinde kendilerinden ziyade tasarruf ve vilayet hakkına sahiptir. Dikkat edin, ayet açık ve net bir şekilde peygamberin Müslümanlar üzerindeki vilayetinden söz etmiştir. Peygamberin Müslümanlar üzerinde kendilerinden daha fazla tasarruf hakkına sahip olduğunu beyan buyurmuştur. Halk peygambere olumlu cevap verdi. Evet ya Resulallah, sen bize nefsimizden daha evlasın. Senin tasarrufun bize bizden daha fazladır. Peygamber bu sözü aldıktan sonra Emir el-Müminini yanına alıp Emir el-Mümininin elinden tutup herkesin görebileceği bir şekilde kaldırarak men kuntu mevlahu fehâdâ aliyyun mevlahu. Ben kimin mevlası isem, yani kimin üzerinde tasarruf hakkım var ise, vilayet hakkım var ise bu Ali'nin de aynısı Ali'de de mevcuttur. Ali'nin de sizin üzerinizde tasarruf hakkı vardır. O sizin velinizdir, emrinizdir, yöneticinizdir. Ve bu buyruğundan sonra dua ediyor. Peygamberin duası çok manidar ve aynı anda taaccüp avardır. Peygamber şöyle dua ediyor. Allahümme vali men vala. Allah'ım, bu Ali'yi seveni sev. Bu Ali'yi kabulleneni kabul et. Ve adin men adahu. Buna düşmanlık güden, buna buğz edene sen de buğz et. Vensur men nesarahu. Bu Ali'ye yardım edene Allah'ım sen de yardım et. Kim Ali'ye yardım ediyorsa sen onun yardımcısı ol. Vahzul men khadala. Kim bu Ali'den yüz çevirirse, buğz ederse, bu Ali'den nefret ederse, buna teslim olmazsa sen de ona buğz et. Onu kendinden uzaklaştır.
Manası neydi bu duanın? Yani bu duanın manası şuydu. Ey Peygamber, sen yirmi üç yıl risalet görevini en güzel, eksiksiz bir şekilde yerine getirdin. Din ve ahkamı insanlara anlattın. Sen bunlar arasından ayrıldığında, bunları terk ettiğinde, ebedi aleme göçtükten sonra kendi düşünce ve tefekkürlerini, yanlış sünnetlerini, adetlerini din, mezhep, Kur'an adına halka sunma ihtimalleri çoktur. Nitekim diğer peygamberlerde bu yaşandı, bu tecrübeyle kendisini gösterdi. Hazreti İsa'dan sonra ümmet sapmadı mı? Hazreti Musa'dan sonra daha kırk gün ayrıldı, yanlarına buzağıya taptılar yine. Burada Yüce Allah peygamberinin vasıtasıyla peygamberinden sonraki ölçüyü, olguyu, örneği insanlara tanıtıyor. Peygamber aramızda yoktur, kimi örnek alalım? Peygamber aramızdan gitti, bizim ölçümüz nedir? Emir el-Muminin Ali İbn Ebi Talib'in olduğunu peygamber orada Allah'ın emriyle ilan etti. Gadir Hum'da halka asıl İslam ve şeriatı, şeriatta kimi ölçü almalıyız şahıs belirlendi. Ve bu ölçü Emir el-Muminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam'dır. Bu önemli bir noktadır. Gadir Hum'da İmam Ali'nin şahsı tanıtılmamıştır. Zaten Emir el-Mumininin risaleti, vilayeti, Risaletin ilk gününde, o yevmuddar denen o günde peygamber ilan etmişti. Peygamber kendi risaletini ilan ettiğinde aynı mecliste, aynı toplantıda Emir el-Muminin vilayetinde ilan etmişti. Hakikatte Gadir Hum'da vilayetin genel duyurusuydu. Vilayetin başlangıcının ilanıydı. Nitekim ehli sünnet kaynaklarında da şu hadis çok meşhur bir şekilde naklolunmuştur. Aliyyun ma'al hak vel hakku ma'ali yeduru ma'hu eynema dar. Ali hak iledir, hak Ali iledir. Ali neredeyse hak oradadır. Yani hak Ali'nin etrafında dönüyor. Hak Emir el Mümininden ayrılmıyor.
Dikkat edin, bu hadiste de İmam Ali ölçü olarak bize gösterilmiştir. Yani ey insanlar, ey millet, ey cemaat, ey ümmeti Muhammed, hakkın ölçüsü Ali'dir. Emir el-Müminin neredeyse hak oradadır. Hak Ali'nin yanında aranmalıdır. Ali'den gayrisinde hak olamaz. Bir başka tabirle hadiste şu vurgulanmak istiyor. Yani benden sonra din ve şeriatın tehlikeleri vardır. Bu din ve şeriat bir takım tehlikelerle karşı karşıya kalacaktır. Bunların karşısında sizin ölçünüz Emir el-Müminin Ali İbni Ebi Talib olmalıdır. Nitekim Peygamberden sonra Cemel Savaşı yaşandı, Sıffın Savaşı yaşandı, Nehrivan Savaşı yaşandı. Bu savaş ise Müslümanların kendi arasındaydı. Ölçü kimdi burada? Emir el-Müminindi. Ali neredeyse hak oradaydı. Ve bu tehlike de dine gelecek bu darbe, bu tehlike de sıradan bir tehlike değildi. Sıradan halkın verebileceği bir tehlike değildi. Belki alimlerin ve yöneticilerin eliyle gerçekleşeceği bir tehlikedeydi, tehlikeydi. Dine, şeriata vurulacak darbeydi. Yöneticiler kendi manfaatları, çıkarları doğrultusunda dinde olmayanları dine sokacaklardı, dine yerleştireceklerdi ve dinin bir parçası göstereceklerdi. Resulullah'ın endişesi ve korkusu da kendisinden sonraki bu sapmalarıydı, bu dinden uzaklaşmalarıydı. Gadir Hum hakikatta bu bidatların ve sapmaların önündeki en büyük engeldi. Bundan dolayıdır Gadir Hum'a şiddetli bir şekilde saldırı vardır. O günden itibaren Gadir Hum'a şiddetli bir saldırı gerçekleştirmeye başladılar. Öyle ki peygamber tarafından atanan onca fazileti olan Emir el-Müminine altmış yetmiş yıl camilerde, peygamberin kürsülerinde lanetler okudular, küfürler ettiler. Bunların hedefi, gayesi Gadir Hum'u yok etmekti. Kendi manfaatlarını, çıkarlarını halka tahmil etmekti ve bunların da karşısında en büyük engel Gadir Hum'du, Emir el-Müminin Ali İbni Ebi Talib'dir. Bundan daha vahimi Gadir Hum hadisesinin unutulması, Gadir Hum'un inkarı, Gadir Hum'un saptırılmasına başladılar.
Hatta Gadir Hum hakkında şiir yazan şairler, konuşma yapan hatipler inkar etmeye başladılar. Baskılardan dolayı şairler yazdıklarını inkar ettiler. Orada bulunanlar hatırlamıyoruz, unuttuk, yaşlandık deyip olayı saptırmaya çalışıyordular. Niçin Gadir Hum'a bu kadar saldırı gerçekleşiyordu? Çünkü onlar kendi itikat ve inançlarını İslam adına halka yutturmak istiyorlardı. Engel Emir el Mümin'indi. Bunların karşısında Allah Resulü Gadir Hum'a Emir el Müminin bir ölçü kararı kılmıştı. Ve bu en büyük engeldi. Bu engel ortadan kalkmalıydı. Ve o gün olduğu gibi bugün de Gadir Hum'a, vilayete büyük saldırılar yaşanmıştır. Yazarlar aşama aşama kitaplarından Gadir Hum olayını çıkarmışlar, saptırmışlar, inkar etmişler ya da güç yetiremediklerinde Mevla kelimesini saptırmışlar. Mevla kelimesinin asıl manasını saptırıp sevgiye yorumlamışlardır. Uzun yıllar bu olayı unutturmak istediler ama silip atamadılar. Bak bugün dünya Teşeyyü Gadir Hum bayramını kutlamaktadır. Bugün dünyanın her yerinde Emir el Müminin vilayeti ilan edilmektedir. Son nokta olarak şunu arz edeyim, fazla vaktinizi almayacağım. Kur'an-ı Kerim'de müşriklerden daha çok münafıklardan söz edilmiştir. Resulullah döneminde münafıklar belliydi. Ayetler açık ve net bir şekilde onlardan söz etmiş, münafıkların çalışmaları ve fitneleri açık ve net bir dille beyan edilmiştir. Dikkat edin buraya. Resulullah'tan sonra münafıklardan hiçbir iz yoktu. Dikkat edin, Resulullah'ın vefatından sonra, hilafetin gaspından sonra bu münafıklardan bir iz, amel göze çarpmamaktadır. Sanki bir anda yok oldular. Sanki hepsi tövbe ettiler, İslam bayrağı altına girdiler. Daha düne kadar meydanlarda fitne fesat tohumları eken, fitne fesat oluşturan bu münafıklar bir anda yok, yok oldular. Ne zamana kadar? Emir el-Mümininin evine halk çullanıp Emir el-Müminini hilafete getirdikleri güne kadar.
Osman'ın ölümüyle halk Emir el Muminin evine döküldü. Emir el Muminini dördüncü halife olarak kendilerine halife seçtiler. Ve aynı gün münafıklar tekrar zahir oldu. yirmi beş yıl peygamberden sonra piyasada olmayan münafıklar tekrar meydana indiler. Yer altına çekilmiş bu güruh tekrar zahir oldu. İmam Hasan aleyhissalatü vesselam döneminden sonra tekrar yer altına çekildiler. Ve bu olayların, bu gidişatın günümüzde de yaşandığını görmekteyiz. Dikkat edin tarihin sayfalarına. İran İslam Cumhuriyeti, Cumhuriyetten önce şahlıkla yönetiliyordu. Şah döneminde münafıklardan eser yoktu. Her şey güllük gülistanlıktı. Fakih, merci taklit iş başına geldi. İslam Cumhuriyeti oluşturdular. Münafıklar zahir olmaya başladı. Münafıklar kendisini tekrar e, zahir ettiler. Irak döneminde yıllarca Saddam zulmü varken münafıklardan hiçbir eser yoktu. Saddam devrildi, Saddam gitti. Memleket Şia memleketi, fakihe ihtiram var, merci taklite saygı var, münafıklar zahir oldu tekrar. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, kıyamete kadar böyle devam edecek. Gadir-i Hum'un yaşatılması, Gadir-i Hum'un zinde edilmesi bu fitnenin, bu fesatın, bu tabi münafıkların önünde en büyük engeldir. Dolayısıyla Ehl-i Beyt imamları Gadir-i Hum'dan sonra Gadir-i Hum'u yaşatmaya gayret göstermişlerdir. Toplantılar hazırlatmışlar, bayramlık ilan, bayram olduğunu ilan etmişler, çocuklara bayramlık vermişler. Bu şekilde bu tefekkür, bu düşünce zinde olsun diye Allah bizleri Emir el-Müminin vilayetinde yoğrulan, vilayet bayrağı altında yaşayıp, vilayet bayrağı altında canını teslim eden salihlerden kararı kılsın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.